Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Bir bir altı videosuyla daha sizlerleyim. Böyle e, karşılamak istedim sizi bu videomda. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Yeni C F G'mizle oynayacağız bugün. İnşallah güzel, etkili bir oyun çıkartırız ortaya. Açalım. İsmimizi de şöyle kurbağa değişik bir isim yapalım ve D M sunucusuna girelim. Ee, değişik ayarlar yaptım. Normalde Hayda. Normalde <clears throat> Crosshair'imin rengi değişiyor ama şimdi burada farklı crosslar olduğu için bu, biz bu cross'la oynayalım. Ve mermimin nasıl gittiğini görün. Bu ne abi? En, böyle ne yapıyorsun ki D M'de? Onu saldım ben. Gelip de bizi vurur şimdi. Aynen. Şu an vurdum bak. <laughs> Keşke A K alsaydım. Neyse. E, haliniz keyfiniz nasıl bu arada? Videolarıma maalesef az yorum geliyor. Bir beğenilerin sayısı da azaldı. Bu beni olumsuz yönde etkiliyor dostlarım. O yüzden sizden ricam biraz daha oha biraz daha fazla eee, beğeni ve yorum alırsak çok mutlu olurum. Kanka o ne? Adam yine kesecekti beni. Okey. A K'ye geçme fırsatı buldum Allah'a şükür. altıya üç oynuyoruz. Şaka gibi. Allah'a şükür. Bir tane attık mermi. Allah'a şükür. Geliyoruz. Geliyorum. Full Ace. O neyse. Evet. Burak tatlı oldu. Nice. Hadi oğlum. A F K'lar uyanın. Yapma be. Ya keşke bu e, sunucuda bir video daha çekmiştim. Olumsuz şeylerden bahsetmiştim. Çok loss falan olayını hatırlayanlar bilir. İzleyenler daha doğrusu, hatırlayanlar ne? Kanka ölsen Allah için. Ya bu çok span şey mesela, ölümsüzlük çok fazla. Ona ne diyorlardı bilmiyorum. Çok fazla yani adam, bir de base falan basma olayı var yani. Adam çok avantajlı oluyor yeni doğduğu için. Şuna bak, adam base'den çıkarken bile koruması var. Dostlar videoyu kısa tuttum. Ee, uzun public videoları falan da e, çekerim. Ee, yorum ve beğenileriniz benim için çok önemli. O yüzden lütfen yorum ve beğeni atın. Ee, bu beni daha çok teşvik ediyor. Daha çok teşvik ediyor ve bu beni daha ileriye götürür. Yani sizden ricam bir beğeni, bir yorum. Bir de videoları sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Bunlar benim için çok önemli. YouTube'un devam etmem açısından. Ee, özel ayarlarım için de Instagram'ı yazdım. Videoda da var zaten. Oradan iletişime geçerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Bay bay dostlarım.